Ben gibi acı çekenlere. Ben Serseri Bela. Sene 2015. Babacan Records. Beat by Beytobits. Selamlar olsun buradan mezbaneye. Hep yaz dediler, hep çiz dediler. Biz de yazdık, biz de söyledik.
Şehadet getirip başladım annem acımın tozlu defterini kapatmaya. Çocukluğumda adalet diye yazdım sprey boyayla duvarlara. Bermuda üçgeni gibiydi hayatım, esir düştüm yurt hayatında. İlk kolumu kestiğimde taptaze kanımla yüzümü yıkamıştım yurtta. Ana avrat sövdüler, ezdiler anam, her ne kadar anam babam olmasa da. Kışın soğukta cama çıkar bakardım, dilek tutardım yıldızlarla. Hayallerim vardı toz pembe dünyamda, meleklerine aşık oldu. Kaçak sigaramın beyaz dumanında günahlarım eritiyordu ruhumu. Tükenmez kalem bile bitti sonunda, yolumun bitmediği ömrümde. Soğuk bir Eskişehir akşamında ısınırken -20 derecelerde. Benim de emanetim tanıştım kırmızı mavi siren sesleriyle. Dünya ayrı dönüyordu, insanlar ayrı dönüyordu hayat filminde. Rakıyı tek kadını tek çocukluğumu yek yaşadım ben ömrümce anne. İnsanlara ağır gelen şerefim babamın mirasıdır bana dayı. Güneşin doğmadığı sabahlarımda yasla sen diye sarıldım anne. Çakallar sofrasında öğrendim adaletin olmadığını Türkiye'de. Nemden küf tutmuş yastığım şahittir ki ağladım her gecemde. Suç ortaklarımın yoktu hiçbiri, hep suçladılar gülüşlerimi de.
Bu gece kapına gelip de seni dolu bir şarjöre diz çöktürürdüm. Gözlerine bakardım, sana dokunamazdım. Bu kalpte ben seni öldürdüm. Aşkın en asilini, sevginin en yücesini, en güzel şerefi yaşatmıştım sana. Cennetim olamadın Allahsız, cehennemin olacağım öbür dünyada. Cehennemin olacağım öbür dünyada.
Düşüşlerin yaşandığı bu şehirde benim isyanım hep zirvedeydi. Senin hayatın toz pembe, benim hayatım beyaz dumandan ibaret. Allah'ım bir sen ikiydin ömründe, senin aşkın bende ibadetti. Annenin başı kapalı diye utandın, benim servetim anamdı dağ gibi. Sen CMS 40 jantlı Şahin'le gezerken kazandım ekmeğimi. Ben şeytanla ölümü nazar attım, bu yazdıklarım hayaletin etkisi. Yurt çocuğu damgasıyla gezdim hep, kaleme sarıldım ben her gecemde. Sayfalara kanla yazdım adaleti, ağlamayı unuttu gözlerimde. Boş mevzuların adamı olmadık, boyun eğmedik kaderin örgüsüne. Dünüme keşke bugünüme şükür, yarınlara dua ettim her gecemde. 2 dakikalık zevkin için annenin ağlaması lan reva mı söyle?
Allah'ın huzurunda soracağım sana, eriştin mi adamlık mertebine? Ben de istedim gülüp oynamayı, parkta salıncakta sallanmayı. Sıcacık bir gülüş, tatlı bir bakış, ben de istedim anama sarılmayı. Yine bu gecemde uykular firar.
İçtiğim sigara dumanı şahit bana. Aşkın asilini, sevginin en yücesini, en güzel şerefi yaşattım sana.
Davul bile dengi dengineymiş, mutluluk masallardaymış oysa. Cennetim olamadın, cehennemin olacağım Allahsız öbür dünyada.
Benim hayatım böyle geçti kardeş. Kiminin zoruna, kiminin hoşuna gider yaptığım bu şarkılar. Tek bildiğim bir şey var. Ben ölünce bu şarkıların miras kalacak ben gibi acı çekenlere. Special for Samsunlu Akın ve Sefa Solak. Gönül mahkumlarına selamlar olsun baba. Eyvallah. Ayıktın hani. Yaşam mücadelesine çok erken başladık biz bu hayat sınavında. Benim hayatım film olmuş, mobeselerin dili olsa da bir konuşsa. Anasız babasız ömrümüz bitti, kaldığımız o çocuk yurtlarında. Ekmeğime taş koyan kaç tane çakal buldum ben sokak aralarında. Bizde garibanlık baş tacıdır, biz doğuştan günahkarız anne. Bizdeki şerefi biz parayla satın almadık, baba mirasıdır bize. Hayatınla oynarlar aslanım, şerefini kimseye emanet etme. 250 gram davasına düşüp de şerefini düşürme yerlere. Ellerim kelepçeli, bindim polis arabasına, yanıyor kırmızı mavi. İki tane zarba dikiliyor başımda, onlar da annesinin bir tanesi. Demir kapılı bir yerden içeri girdik, giriş var da çıkış yok ki. Gariban adamı ezerler içeride dostum, kimsenin yoktur merhameti. Terso yaparsan gardiyanlara atarlar seni bir menfezin içine. İğne deliğinden güneşi görüp de hasret kalırsın insan yüzüne. Kaderin burada da çelme takar sana, görüşemezsin sen kimselerle. Dört duvarlı bir odanın içindesin, kavuşmak istersin sen annene. Çocukken kaldığım yurtta böyleydi, adalet yoktu lan içeride. Kalırsın Allah'la baş başa evlat, o Allahsızların içinde. Tanımadığın insanlar gelir, onlara ana baba diye sarılırsın sen. Annesiz babasız büyümek zordur, gözyaşların akar içine içine. Her gece yatmadan dua edersin, annemi babamı bir kez göreyim. Gece rüyamda anneni görüp de sen hıçkırarak uykudan uyanırsın. Cebinde paran olmaz hiçbir zaman, sen şerefsizlere boyun bükersin. Sabahın altısında kalkıp bir de o kara kışlarda okula gidersin. Benim hayatım böyle geçti işte, 18 yaşımda bir kızı sevdim. Masmavi gözleriyle gözlerime bakıp da kendine aşık etti. Hayallerimi çok ucuzdan sattı, 250 grammış sadece. Okul çıkışında almaya giderdim, param olmazdı benim cebimde. Ona bir tane gül almak için ben cebimdeki sigara parasını vermiştim. Onun bana verdiği o Mutluluk çektiğim dumandan daha güzeldi. Geçenlerde çıktı karşıma yine, utanmadan bir de yüzüme baktı. O benim yanıma gelip bana sarıldığında onun dudakları çatlardı. Köpeğin önüne attığın zaman koklayıp bıraktığı icat var ya. Seni de satın almış bir Allahsız, yakışır mı lan babanın namusuna? Düğün gecemde geleceğim, babandan sonra bir altın takacağım sana. Ben şerefi öğretemedim baba gelinim dediğin namus fukarasına. Ben Serseri Vela. Sene 2014. Arjantin Records. Uçağı alayına gider baba.
Yalan dünyada yok kimsem, kime derdimi dökeyim? Yok mu bana sahip çıkan, önünde dizler çökeyim. Bilmezler mi şu dünyada ben de bir insan oğluyum. Her yaşayan insan gibi ben de Allah'ın kuluyum.
Sarbo abi GBT'me bakma. 89
Kanka bizim balta servetli bu arada, haberin olsun.
İnsanoğlusun, bu aşkın seni de yakar.
Acısel. Önceden izliyor muydum bilmiyorum da bizim balta servetli kanka.
Altına yatar. 2 dakikalık bir zevk uğruna senin namuslu 8 yaşında ayrıldı.
Servetli değilmiş pardon. Ananı sikeyim.
Verdiler beni yetim yurduna.
Servetli değilmiş lan. Nerede lan bizim balta amına koyayım?
Aklımla okuma ve yazma öğrendim.
Aa burada.
Hayallerim
Kanka hangisiyle kırayım bana fark etmez.
istiyordum
Bak böyle, normalde bununla kırıyoruz da biz.
Param yoktu benim.
Tamam servetsiz de kırıyorum o zaman.
Herkesin anası babası gelirdi yurda.
Sarı ben. İlk seni mi kırayım?
Öperdi. Bense bir köşeden bakardım her zaman.
İlk seni mi kırayım?
Da ağlardım. Gece rüyamda annemi görüp de ben hıçkırarak uykudan Ben garibandım, babam yoktu.
Tamam. 21 attın.
Ortamında dışlanırdım. Ben yüzme bilmezdim ama çok köpek balığı gördüm hayat 15'lik baba yadigarı vardı her zaman cebimde.
23 attım, aldım. Kaybettin kanka.
Sarbo abiler mal çözerken üstümü
Oğlum o da öyle böyle bir aydır yayın açmıyorum amına koyayım lan.
etkisiyle mutluluğum tam zirvede.
Harbi bir ay olmuş amına koyayım.
Bendeki mutlu olmak istemiştim oysa. Mutluluk dediğin şeyin kilosu kaç para, hangi pazarda üzerine kurulmuş öleceğimiz şu 3 günlük dünyada.
Attım dostum 50 kanı.
Sevdiğim kızın namusu gitti. Nasıl durayım ben ayakta? Senin para kadar değerin yok da.
Kanka bizim yaz öyle.
Yüzüne
Biz yazıyı değiştirmeye üşeniyoruz. Not defterinden kopyalayıp atıyorum amına.
O vermiş olduğun namusunla kalbimin ortasında benim acımsın.
Senin uğruna aldığım her kapakta dünya ahiret bacımsın.
Senden kalan bir emanet vardı, üstünde senin ismin yazardı. Geçen çekmeceden çıkardım, baktım üstünde.
Oğlum bir ay önce tam burada 460 M'le yayınım var lan. Tam bir ay önce bu arada.
Bunu bil istedim. 90. dosya işte.
Klima hala aynı klima amına. Klim patlamış bile lan, oyuna girmedik ya bir ay. Klim patlamış amına koyayım.
Ellerimi tutan nerede? Her seferde öldüm anne. Gittin gözlerim isyanda.
Bu şarkılarım miras kalacak ben gibi acı çekenlere.
Attım 50 kanı. PvP.
Sene 2015. Babacan Reis.
<coughs> Ya beyler.
Hep yaz dediler, hep çiz dediler. Biz de yazdık, biz de söyledik.
Sikeyim. Böyle zar oynayın amına koyayım. Alın şöyle büyüttüm. Hatta dur amına koyayım. Şuraya da yazı yazacağım bir dakika.
Yazdım sprey boyayla duvarlara. Bermuda üçgeni gibiydi hayatım, esir düştüm İlk kolumu kestiğimde taptaze kanımla yüzümü yıkamıştım yurtta.
Bir dakika. Hah, 3 katı var beyler. Zar oynayıp kazanırsanız 3 katı. 1'e mi attın oynadın ya, kazanırsan 3'e mi alıyorsun dostum? Direkt 3'e mi atıyorum?
Vardı toz pembe dünyamda meleklerin aşık oldu. Kaçak sigaramın beyaz dumanında günahlarım eritiyor.
Kanka zehir satıyor musun? Kanka zehirim yok ya.
Bitti sonunda yolumun bitmediği ömrümde. Soğuk bir Eskişehir akşamında ısınırken -20 derecelerde. Elimde kırmızı mavi siren sesleriyle.
Beyler oynayan atabilir.
Dünya ayrı dönüyordu.
Ananın aynı mesajı. Orospu çocuğu. Nerede aynı mesaj?
Tek çocukluğumu yek yaşadım ben ömrümce anne. İnsanlara ağır gelen şerefim babamın mirasıdır bana dayı. Güneşin doğmadığı sabahlarımda yasla sen diye sarıldım anne. Çakallar sofrasında öğrendim adaletin olmadığını Türkiye'de. Nemden küf tutmuş
Oğlum adam 10 yıl önce şarkısında adalet yok diyor amına koyayım. Adam harbi biliyor baba. 10 yıl önceki şarkısında adam adalet yok yazmış amına koyayım. Söylüyor, söz söylüyor amına.
Şarjöre diz çöktürürdüm. Gözlerine bakardım, sana dokunamazdım.
Sen nesin amına koyayım?
Seni öldürdüm. Aşkın en asilini, sevginin en yücesini, en güzel şerefi yaşatmıştım sana. Cennetim olamadın Allahsız, cehennemin olacağım öbür dünyada. Cehennemin olacağım öbür dünyada.
Bu şehirde benim isyanım hep zirvedeydi. Senin hayatın toz pembe, benim hayatım.
Ya sikeceğim ananın mesajını şimdi. Sehan haber abi no bir. İyi kanka. Furkan Geyik senin ismin niye yabancı gelmedi lan bana?
Kapalı diye utandın benim servetim.
Yabancı gelmedi oğlum senin ismin.
MS 40 jantlı Şahin'le gezerken kazandım ekmeğimi. Şeytanla ölümüne zar attım bu yazdıklarım hayaletin etkisi. Yurt çocuğu damgasıyla gezdim hep kaleme sarıldım ben.
Kaç em var reis? Kanka şu an 26 em var.
Ağlamayı unuttu.
Açıkça söyleyeyim yani. Zar oynayabilirsiniz beyler. 3 katı var, haberiniz olsun. Hep izliyordum seni. Doğrudur kankam. Bir aydır yoktum ama. Bir aydır niye sormadın amına koydum? Nerede benim adam niye sormadın lan it? Nerelerdeydin niye sorar insan?
Ben de istedim gülüp oynamayı, parkta
Beyler zor toparlandık ya. Harbi söylüyorum, zor toparlandık. Tahmin et kimim ben? Furkan Geyik sen değil misin oğlum işte? G'den tanıdım amına koyayım.
Davul bileden giden yineymiş. Mutluluk masallardaymış oysa. Cennetim olamadın, cehennemin olacağım Allahsız öbür dünyada.
Benim hayatım böyle geçti kardeş.
Bir tane daha hesabım vardı CR'de. Allah hatırlamıyorum kanka. Bir aydır ben yayın açmıyorum oğlum. Kimseyi hatırlamıyorum amına koyayım. Hesabımın şifresini bile şifremi unuttum yaparak girdim kanka. Sen düşün amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Amına koyayım. Ananın mesajı ya. Orospu çocuğu. Dur şu müziği başa sarayım ya. Beyler özlediniz mi oğlum beni? Bir aydır görüşmüyoruz.
Seninle yüzleştim anne bu gece.
Bir aydır yayın açmıyorum kanka. En sonki yayın 460 M'le kapatmışım amına koyayım.
O sevgilere kalbimin kapısını kapatıyorum artık. Kardeş kavramıyla yanıma yaklaşanların çakal olduğunu anladım anne. Ama
Battım mı? Yok kanka, ben ne batacağım oğlum?
çakalların serüveni.
Ben parayı yerim amına koyayım.
Ben ölünce bu şarkıların miras
Ben zaten bir aydır oyuna girmiyorum oğlum. Hesapta 26 milyon kalmış amına koyayım ne olduysa.
Serseri Bela. Sene 2015. Babacan Records. Beat by Beethoven. Selamlar olsun buradan mezbaneye.
Nasıl yani 400 M gidebildi? Kanka 400 M'i satmışımdır ben amına koyayım.
Biz de yazdık, biz de
Bizde para gider mi oğlum? Yemişimdir yani, satıp yemişsimdir amına koyayım. Açıkça söyleyeyim yani. Gelip de burada ne şeker meker diyeceğim amına koyayım. Sattım yedim amına koyayım.
Boyayla duvarlara. Bermuda üçgeni gibiydi hayatım, esir düştüm yurt hayatı.
Abi ban yiyeceksin ya sikerim. Kanka ben zaten banlıyım amına koyayım.
Kamıştım yurtta. Ana avrat sövdüler.
Oğlum benim şu anki hesabım zaten banlı kanka. Bak bu hesap var ya. Şu an ekranda gördüğün hesap zaten banlı amına koyayım bak. Al amına koyayım hatta inanmıyorsanız alın amına koyayım. Hesap banlı.
Tükenmez kalem.
Bak beyler bak. Gördün mü ananı sikeyim ha. Al kanka.
Akşamında ısınırken
Hesap banlı diyorum amına koyayım.
emanetim, tanıştım kırmızı mavi siren sesleriyle. Dünya ayrı
Yayın var mı lan? Yayına ne oldu ananı sikeyim.
filminde. Rakıyı tek kadını tek çocukluğumu yek yaşadım ben ömrümce.
Gördüğünüz gibi beyler. Hesap banlı amına koyayım.
Mirasıdır bana dayı. Güneşin çakallar adaletin olmadığını Türkiye'de.
Neyse durun gireyim tekrar.
Nemden küf tutmuş
Ya ananın oyuncusu orospu çocuğu.
her gecemde. Ortaklarımın yoktu.
Hep suçladılar gülüşlerimi de.
Biliyorum oğlum, kendime banlı olduğumu gösterdim size.
Seni dolu bir şarjöre diz çöktürürdüm. Gözlerine bakardım, dokunamazdım.
Dur geleceğim şimdi.
Bu kalpte ben seni öldürdüm. Aşkın sevginin en yücesini, en güzel
Gireceğim beyler, sakin olun. Sakin kanka. Sakin ya, baba gelecek şimdi.
Cehennemin olacağım öbür dünyada. Cehennemin olacağım öbür dünyada.
Bak geldim.
Yaşandığı bu şehirde benim isyanım hep zirvedeydi. Senin hayatın toz pembe, benim hayatım
Beyler oynayan atsın ya. Girmişsin nasıl bana? Oğlum görmedin mi az önce hesapta ban yazısı vardı. Hesap banlı amına koyayım.
kapalı diye utandım, benim servetim anamdı dağ gibi. Ben CBS Kurt Şantlı Şahin'le gezerken kazandım ekmeğimi. Şeytanla ölümüne zar attım, bu yazdıklarım hayaletin etkisi. Yurt çocuğu damgasıyla gezdim hep, kaleme sarıldım ben her gecemde. Sayfalara kanla yazdım adaleti, ağlamayı
Abi aktif açacağım mı yoksa? Ne lan anlamadım. Ne diyorsun amına? Aktif açacağım mı ne lan?
kaderin örgüsüne. Dünüme keşke bugünüme şükür, yarınlara dua
Beyler zar oynayacak var mı zar? Minimum 1 milyon. Kazanırsanız 3 katı alıyorsunuz.
Huzurunda soracağım sana, eriştin mi adamlık mertebine? Ben de istedim gülüp oynamayı,
Kanka bilmiyorum ya. Aktif yayın mı açılır amına koyayım? Her gün yayın mı açayım?
İstedim anama sarılmayı. Yine bu gecemde uykular firarda, içtiğim sigara.
Şuna reklamını atalım. Narpay 4056.
Davul bileden giden güneymiş, mutluluk masallardaymış oysa. Cennetim olamadın, cehennemin olacağım Allahsız öbür dünyada.
Benim hayatım böyle geçti kardeş. Kiminin zoruna, kiminin hoşuna gider yaptığım bu.
Ya beyler çok sıkıcı amına koyayım. Bu okulları falan kim açtı kanka amına koyayım? Siktiğimin yaş kitlesi 14, 15, 16 amına koyayım. Baksana sunucu 300 çekiyor anasını sikeyim. 300 çekiyor, 300 amına koyayım. Saat 2 olmuş sunucu 300 çekiyor. Hatta bunun 150 50'si de AFK amına koyayım. Adam sunucu 150 oynanıyor. Ananı sikeyim. Sonra bunlar geliyor amına koyayım okullar şey kapanınca Discord'da babayız diye geçiniyoruz bu çocukları.
Sene 2015.
Ya 4056 sen ne yazıyorsun? Orospu çocuğu oneme düşmüştür diye. Ananızı mı sikeyim? Reklamınız, adamın reklamını atıyorum, adam bana dolandırıcı yazıyor. Senin o ananı sikeyim ben. Lan ne biçim insan oldunuz orospu çocukları. Ananızı bacınızı sikeyim lan. Daha bir ay sonra yayın açmışım, onem çaldı diyor adam amını.
Şehadet getirip başladım annem acımın tozlu defterini kapatmaya. Çocukluğumda adalet diye yazdım sprey boyayla duvarlara. Bermuda üçgeni gibiydi hayatım, esir düştüm yurt hayatında. İlk kolumu
Oo, onemli orospu çocuğu. 30 lira amına koyayım. Ananı sikeyim 30 lira. İki ekmek parası. Ananı sikeyim.
Kışın soğukta cama çıkar bakardım, dilek tutardım yıldızlarla. Hayallerim vardı Pembe dünyamda meleklerine aşık oldu. Kaçak sigaramın beyaz dumanında günahlarım eritiyordu ruhumu. Tükenmez kalem bile bitti sonunda yolumun bitmediği ömrümde. Soğuk bir Eskişehir akşamında ısınırken -20 derecelerde. Benim de emanetim tanıştım kırmızı mavi.
Yani yarrak insanlar var amına koyayım ya.
İnsanlar ayrı dönüyordu hayat filminde. Rakıyı tek kadını tek çocukluğumu yek yaşadım ben ömrümce anne. İnsanlara ağır gelen şerefim babamın mirasıdır bana dayı. Güneşin doğmadığı sabahlar
Beyler sıkılmaya başladım. Bu sunucuda adam yok amına koyayım.
Çakallar sofrasında öğrendim adaletin
Ciddi söylüyorum, sıkılmaya başladım amına koyayım.
Küf tutmuş yastığım şahittir ki ağladım her gecemde. Ortaklarımın yoktu hiçbiri, hep suçladılar gülüşlerimi de.
Bu gece kapına gelip de seni dolu bir şarjöre diz çöktürürdüm. Gözlerine bakardım, sana
Ha ananı sikeyim, nasıl atlamıyorsun oraya?
seni öldürdüm. Aşkın en asilini, sevginin en yücesini, en güzel şerefi yaşatmıştım sana. Cennetim olamadın Allahsız, cehennemin olacağım öbür dünyada. Cehennemin olacağım öbür dünyada.
Düşüşlerin yaşandığı bu şehirde benim zirvedeydi.
Ya beyler.
Senin hayatın toz pembe, benim hayatım beyaz dumandan ibaretti. Allah'ım bir sen ikiydin ömründe, senin aşkın ben.
Lan bizim bir tane lise öğrencisi vardı. Ne oldu lan? Bakayım hele. YouTube'a arattırayım şunu bakalım. Nerede bu yarram? Lise öğrencisi vardı. Okulu açıldı gitti, yok oldu amına koyduğum. Bakayım. <laughs> Bunun kanalı mı kapanmış lan? Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Mal lan bu bebe. Kanal nerede oğlum bunun?
Yazdım adaleti, ağlamayı unuttu gözlerimde.
Ananı sikeyim. Vay eşek vay. Tam eşek amına koyayım. Bebenin kanal gitmiş amına koyayım. Ay, ay. Ya böyle sikeceğim. Oynuyorsanız oynayın amına koyayım.
Bunlar bizlere benzemiyor. Special for Mahmut Koçak.
Kanka ikisin. Sedat Peker gelmiş amına koyayım. Kanka ikisin. Ben de 5'im kanka. 2'ye 5 bastım. Kaybettin. Ekran var değil mi lan? Ah varmış amına, korktum yani. Hangi yana baksam insanlar bir garip, bunlar bizlere benzemiyor.
Arda 1'sin. Kanka ben de 2'yim. Ana reklamı teklemişler lan. Normalde 6 tane olunca 6 tane reklam geliyordu. 1'e düşürmüşler. Kanka 1'sin. Ben de 2'yim. 1'e 2 bastım. Kaybettin. 4'e 1. En son ne zaman gözyaşı döktüm. Kimlerin önünde diz çöktüm. Kanka gene 1'sin. Ben de 2'yim o zaman. 1'e 2 kanka. 1'e 2. Bastım. Eşit geldi. Bunu da kaybettin. Oy, oy. Oynayan atsın beyler. Yükseldi duman. Anasını sikeyim var ya, ben bu CraftRise'ın moderatörü olayım var ya, anasını sikeyim. Haftada var ya 5000 SP satarım, sattığımı da banlarım amına koyayım. Ama ben bunu var ya ayda bir yapacağım bunu. Nadir yapacağım, anladın mı? Belli olmayacak yani. O bakımdan beyler. Neyse. Oynayan atsın beyler, adım ekranda yazıyor. Minimum 1 milyon. Minimum 1 milyon beyler. Yunus sana da atıyorum amına koyayım. Ananı sikeyim, müzik bitti. Müzik bitti lan. Dur ne açayım? Gönül yaram olmaz. Bu muydu ederim gel amına. Dıdıdın dıdıdın dıdıdın. Beyler oynayan atsın. Adam ekranda yazıyor. Oynayan atsın beyler. 3 katı var. 5M oynayan 15M alıyor yani kısaca. Düz mantık. Yuvarladım. En basiti o olduğu için onu söylemek isterim.
İçinden çıkılmaz bir haldeyiz, her şeyi buraya kadar bilirim. Bana gitmeyi öğrettiğin için
Ayrıca sana çok teşekkür ederim.
Bir tek mecburluğum sana olduğu için mi hiç kalmadı ederim. Yaşananların tek sebebi de bizdik.
Var mı beyler oynayan? Bu muydu ederim. Ya ben şeyime gideyim hele geri amına koyayım. Karpuz yerine gidiyorum beyler. Karpuz oynayın amına koyayım. Tamam. Oynayan atabilir beyler. Oynayan atsın. Ben gibi sarılır. Oynayan atsın beyler, oynayan hemen atsın, hemen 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 atın hemen. Tut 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 tut. Kalpin ateşini körükleyemem. Kalamadım içime. Google'da iş oynar mısın? Hayır oğlum, ne yapacağım oğlum ben o eşyayı amına koyayım. Ölümüne yarışır. Kene gibi yapışan. Yunus ne oldu Yunus? Kanka Guard harici item oynamıyorum. Şimdi değil. Best dediğim. Sessizlik sakin.
Sen ne bilirsin gelmedi. En iyisini yap. Geldi.
Bir sohbet ettik.
Senin fotoğrafı yok işte. Öylesine çektiğimi atacağım.
Beyler oynayan atsın.
Bak bu öylesine çektiğim bir de düzgün güzel olanı atacağım sana.
Lan.
Oğlum sıkıldım amına koyayım.
Çay. Çay çay. Aleykümselam xKuiBrid, hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Instagram'dan attım Aymir.
Arkadaşlar aç mısınız? Yarrağımı yiyin. Ya beyler ben bu yayını kapatıyorum. Amınızı götünüzü var ya. Dağıtacağım şimdi. Hadi.